Felek ne derdin var ise ben varım ya sal başıma. Bıkmışım senin dünyandan. Zaten gelir dar başıma. Zaten gelir dar başıma. Dar başıma. Zaten gelir dar başıma. Zaten gelir dar başıma. Dar başıma. Bırakmadı benim peşim. Kurutmadı gözüm yaşım. Neyden korkayım kışın? Yazın yar kar başıma. Yazın yar kar başıma. Kar başıma. Bir de vurur yar başıma. Bir de vurur yar başıma. Yar başıma.